Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için orijinal yayınlarından güzel bir parabol sorusu seçtim. Soru parabol sorusu gibi görünse de aslında fonksiyonlarda öteleme ve simetriyi iyi bilmeniz gerekiyor. Fonksiyonlarda öteleme ve simetriyi bilmezseniz arkadaşlar bu soruyu çözmeniz birazcık zorlaşabiliyor. Yani tabii ki de çözebilirsiniz onları bilmeden ama arkadaşlar birazcık daha uzun yoldan çözmüş olursunuz. Şimdi o zaman her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağımız kazanımları bir görelim. Şöyle temiz bir sayfa açmak istiyorum kendime. Arkadaşlar öncelikle bir y eşittir fx fonksiyonu yazalım. Bu fonksiyonun tabii ki de bir grafiği vardır. Onu bilmiyoruz. Şimdi onu çizmekle uğraşmayacağım arkadaşlar. Şundan bahsedeceğim. Eğer siz bu f içerisindeki x'e herhangi bir sayı eklerseniz, hemen şöyle yapalım. Y eşittir fx artı a diyelim. Eklediğiniz zaman sizin fx fonksiyonunuzun grafiği x ekseni boyunca a birim sola doğru kayacaktır. Eğer siz bu x'ten a çıkarırsanız, x eksi a dediğiniz zaman yine f fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca a birim sağa doğru kayacaktır. Eğer siz dışarıdan herhangi bir sayı eklerseniz, yani y'ye bir sayı ekleyip çıkarırsanız arkadaşlar, yani y eşittir fx artı a dediğiniz zaman bu sefer de grafik y ekseni boyunca yukarı doğru a birim kayacaktır. A birim yukarı. Eğer bu fx fonksiyonundan a çıkarırsanız, yani fx eksi a dediğimiz zaman ise grafiğimiz y ekseni boyunca a birim aşağıya doğru kayacaktır. Daha doğrusu aşağıya doğru ötelenecektir arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım. Bir ikincisi de simetriden bahsetmek istiyorum. Hepsinden değil tabii ki de soruda ihtiyacım olandan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Bize y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini verip y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiğini sorarsa fx fonksiyonunun x eksenine göre simetriğini alırsınız. Hemen onu da şöyle yazalım. F fonksiyonunun grafiğinin x eksenine göre simetriği alınır. Nasıl yani? Şurayı bir açmak istiyorum şimdi. Şöyle bana bir tane fx fonksiyonu vermiş olsun. Burası eksi iki, burası da üç olsun arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonu. Bana eğer y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiğini sorarsa hemen şöyle arkadaşlar y eksenine göre bunun simetriğini alacağım. Tepe noktam yine ikisinde de aynı olacak. Birazcık burayı yüksek çizdim ama arkadaşlar şuradaki mesafeyle şuradaki mesafe birbirine eşit olmak zorundadır. Yine aynı x eksenini kesen noktalardan geçecek ve grafiğim yukarı doğruysa aşağıya doğru olacak. Aşağıya doğrusu yukarı doğru olacak. Yani şöyle diyebilirsiniz buna. X ekseninin altında kalan kısmı x ekseninin üstüne yapıştıracaksınız. X ekseninin üstünde kalan kısmı da arkadaşlar altına yapıştıracaksınız diyebiliriz. Şimdi biz bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebiliriz.
Yukarıda tepe noktaları T bir, orijin ve T iki olan y eşittir fx, y eşittir gx ve y eşittir hx fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Y eşittir fx artı bir eksi bir, y eşittir gx eksi bir artı iki, y eşittir eksi hx eksi iki fonksiyonlarının tepe noktaları sırasıyla A, B, C olduğuna göre alan A B C aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Arkadaşlar fark ettiyseniz burada hem öteleme var hem de simetri var. Öncelikle f fonksiyonu ile başlayalım. Şimdi f fonksiyonunun grafiğini vermiş bana ve fx artı bir eksi biri sormuş. Yani içerideki x'e bir eklediğime göre fonksiyonumun grafiği sola doğru bir birim kayacak arkadaşlar. Bir birim sola kayacak. Bir de dışarıdan bir çıkardığım için aynı grafik aşağıya doğru da bir birim kayacak. Yani tepe noktası arkadaşlar bir birim sola gidecek. Yani x ekseninde eksi ikideyken tepe noktam şimdi eksi üçte olmuş olacak. Ona da A noktası demişti zaten. Hemen şöyle belirtelim. A noktası arkadaşlar apsisi eksi üç oldu. Ordinatı da zaten eksi birdeydi. Bir birim de aşağıya geldiğine göre eksi ikide olmuş oldu. Şimdi aynı mantıkla B noktasını bulalım. Y eşittir gx fonksiyonu sıfıra sıfır noktasında fark ettiyseniz. Öncelikle gx eksi bire bakalım. X eksi bir dediği için fonksiyon bir birim sağa kayacaktır. Yani apsisim sıfır iken bir olacak arkadaşlar. Ordinatım da artı iki dediği için tepe noktası iki birim yukarı kayacak. sıfırdı zaten. Nereye gelmiş oldu? ikiye gelmiş oldu. Yani şu nokta. Burası da B noktası. O zaman şöyle yapalım. Bir A eksi üçe eksi iki. B noktası arkadaşlar bire iki olmuş oldu. Hemen bir de arkadaşlar C noktasını bulalım. C noktasını da şöyle bulacağım. Öncelikle bana hx fonksiyonunu vermiş ve eksi hx'i sormuş. Eksi hx'i sorduğu için bu fonksiyonu y eksenine göre simetriğini bir alacağım. Hemen şöyle oldu. Tepe noktasında bir değişme olmadı fark ettiyseniz. Ve arkadaşlar buradan da iki çıkarmış. Yani bu fonksiyonun grafiği iki birim aşağıya gelecek. Bakın benim zaten ordinantım sıfırdı. iki birim aşağıya geldiği için ne olmuş oldu? Şuraya gelecek. Eksi iki olmuş oldu. Apsis değişti mi? Değişmedi arkadaşlar. C noktasının koordinatları da dörde eksi iki olmuş oldu. Şimdi A, B ve C noktalarını koordinat sisteminde gösterebilirseniz soruyu çok rahat bir şekilde çözersiniz. Hemen o zaman şöyle bir üçgen çizelim. A noktası eksi üçe eksi iki noktası. Hemen şurası eksi üç olsun. Şurası da eksi iki olsun arkadaşlar. A noktasını yerleştirdik. B noktası bire iki noktası. Şurası bir olsun. Şurası da iki olsun. bire iki oldu. Burası da B noktası oldu. C noktası da arkadaşlar dörde eksi iki noktası. Şurası dört birim. Zaten burası eksi iki idi. Hemen şöyle noktayı bulmuş olduk C noktasını. İşte A B C üçgeninin alanını sormuş. Peki bir üçgenin alanı arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü iki değil miydi? Evet. Tabanım kaç birim? A C arası yedi birim. Hemen şöyle yazdım. yedi çarpı yükseklik kaç birim arkadaşlar? iki ile eksi iki arası dört birimdir. Bölü iki bana alanı verecek. Buradan da ne gelmiş oldu? on dört gelmiş oldu diyebiliriz. Gerçekten güzel ve faydalı bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.